Mahallenizin en sevdiği seri geri geldi.
Freaky mobil oyunlar.
Sana eğlenceli dakikalar yaşatacağımın garantisini veremem. Ama gerçekten çok garip anlar yaşayacağının garantisini verebilirim. Çünkü şu anda Freaky Mobil Oyunlar serisinin içerisindesin. Ve gerçekten ben bile neler olabileceğini tahmin edemiyorum. Bu video serisini bilmeyenler için mantığını kısaca anlatayım. Ben bir veledim. Ve bana karne hediyesi olarak bir tablet alınmış. Ve ben bir yandan yandan cips yerken bir yandan yağlı parmaklarımla gördüğüm bütün oyun reklamlarına tıklıyorum. Ama şu anda ekranımda oyun reklamı yok. Garip bir Hintli bir kadın böyle duruyor. Daha başlamadım bile, lanet olsun böyle videoya. Ve öncelikle bize bir tane adak oyun lazımdı ve Instagram'da sürekli görüp durduğum garip bir oyun var. Oyunun ismi Steak. Et. Bakalım neymiş bu sürekli karşıma çıkıp duran reklam scooter. Oğlum bir, bir reklam yok ki. Adam reklamları koymaya üşenmiş herhalde. Ne bu şimdi, bunu döveceğim mi? Oyunun amacı etimi dövmek mi? <laughs> Sen, sen ciddi misin? Aa, etimi dövüyorum. Etimi dövüyorum. Allah kahretsin. Reklamları kaldır yazıyor. Reklam bile yok ekranımda. Hayatımda bu kadar temiz hiçbirinde reklam olmayan bir oyun görmedim ben. Ha bir dakika, başka şeye geçtik. Ha şimdi etimi çekiçle dövüyorum. Ne oluyor lan? Gözleri kapandı bunun. Reklam Everforge. Oğlum bu adam reklamları koymayı becerememiş olabilir mi acaba? <laughs> Etimi... Tamam, indiriyorum, indiriyorum. All nokta i o isminde dair yok ki zaten. Aha, başıma Türk bayrağını korumuş koymuşlar. Türk'ün gücünü göstereceğim ben bu heriflere. Çıkın karşıma. Ben sanki bu oyunu oynamıştım lan daha önceden. Oo, büyüdüm. Büyüdüğüme göre o pantolon fermuar sesi neydi bu arada? Double kill. Triple kill. Quadra kill. Yürüyüşe bak. Ah! Sokakta inek mi geziyor? Bu fermuar indirme sesi niye geliyor ben onu pek anlayamadım ama. Şu arabayı da yiyelim. Arabalar güzel puan verir bence. Ne korna çalıyorsun ya? Şu an bu mahalledeki en büyük kişi benim. O yüzden bir dakika, bir daha level dört oldu. Onu indirmem gerekiyor. Level beş olup hemen. Gel! Gel level bir. Oo, ne oluyor? Binayı yıktım. Geğirme sesi geliyor. Bir şeyler çeviriyorum. Her şeyi bir arada. Tam bir velet gibi hissediyorum şu an. Jackpot! Jackpot! O binaları yemeye başladıysam bu oyun bitmiştir benim için. Binalar da Minecraft gibi kare kare nasıl yap? Lan benim için oyun bitti şu an. Ben mahvettim oyunu. Mesela level beş. Ben şu an oyunu bitir. Ben şu an benim şu an benim şu an oyun bitti ya. Domine birini yedim ama görmedim bile. O kadar büyüğüm ki şu göklerini indirebilir miyim? Oo! Kuleyi yedin. Yok, kuleyi yemedim ki. Ha, on beş level olarak kuleyi yiyebilirsin diyor. Tamam, şu an amacım kuleyi yemek. Abi bir dakika, kule dediği bu mu yoksa? Evet bu. Oo, bu şey fragman. E, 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 evet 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 evet. Hayır, Brawl Stars oynamayacağım. Bu serinin bir kurallarından biri daha. Böyle büyük ve bilindik oyunları oynamayacağım. Çünkü ne anlamı var ya? Brawl Stars zaten güzel bir oyun olarak biliniyor. Brawl Stars böyle bir oyun mu? Reklam ver bana. Güzel bir oyun olsun. Freaky bir oyun olsun. Ya sen çekişle ayıyı dövebileceğine inanıyor musun gerçekten? Ayının özel güçleri var bir de. Bu iş için yeterince para almıyorum. Tam bir malsın ama sen, ben sana böyle vurur vurur kaçarım.
Kaçamazmışım. <laughs> Bu da büyük bir oyun bu arada. Hep büyük oyunların reklamı çıkıyor ya. O zaman ne yapacağım biliyor musun? Sadece şu kelimeleri yazacağım. Freaky Clown Town Mystery. Baksana cutscene'i geçmek için reklam izletiyor. İnanamıyorum ya. Mecbur izleyeceğiz bakalım ne oluyor. Evet. Palyaçomuz iniyor.
Wait, where's he going?
Karşıdan şişman bir çocuk geliyor. Çocuğun direkt üstüne yürüyor.
Hey, kid.
Fuck.
Wanna see a trick?
Hayır. Lan niye kabul etti oğlum bu? Bu ne lan? Ha, çocuğu kaçırıcı. Sen salak mısın? Nasıl o kadar hızlı hipnoz oldun?
Oh!
Ya bisikletini çal. <laughs> Ne salak bir şey oğlum ya. Ne oldu şimdi? Freaky Clown beni niye kaçırdı? Ne oluyor lan? Ya bir de cutscene'i uzun tutmak için araba bozuldu. Ne oluyor? Ben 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 ben, ben başkası mıydım? Ha, çocuğu kaçıracağım şimdi. Seni kurtaracağım şişman çocuk. Ben niye bindim o? Ne oluyor lan?
Meet Tralalero Tralala, Brr Brr Patapim, Tung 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 Sahur, and many other trending characters.
Bu ne? <laughs> Ne yapıyorum ben şu an? Heh. Saldırın! Benim elime niye silah geldi? Ben kim vuracağım? Oğlum bunlar tekme tokat saldırıyor. Benim elimde Asiimov A K kırk yedi var. Şuna da sıkayım arada. Woo! Ben ne oynadım? Tamam indirdim. Ben hala bu oyunu oynadım farkında değildim bu arada. Ben nasıl geç? Oğlum kurtulamıyorum bu oyun. Ben Gambo denen lanet palyaço tarafından kovalanmak istiyorum. Ee, karavandan şeyi bul diyor. Haritayı bul diyor. Ne haritası lan? Bunun haritası mı var bir de? Ne kadar salak. Bence ben o şişko çocuğun bisikleti alayım gideyim ya. Ee, Dog Channel. Ha, haritayla bir yerlere gidebiliyor. Şu... Ben bu oyunu oynayabilecek miyim ya? Bir saniye oynattı ve <laughs> sayfasını açtı. Azıcık oynasaydım bari. Ne yapıyor lan bu salak? Hala mı hipnozsun? Sen ne kadar mal bir şeysin ya. Arkadaşının hipnotizmasını bozmak için bir şey bul. Ben bu oyunu oynayamayacağım sanırım. Burası neresi? Köpek şeyi falan var. Bunu ne yapacağım lan? Ya ne oluyor ya? Puzzle tamamlandı mı? Ya ne oluyor ya? Ne oluyor? Çok fazla şey. Ay ekranda çok fazla şey var. Benim için çok fazla yaşlı bir adamım bunlar için. Ne oluyor? Ekranda o kadar fazla şey var ki şu an. Bunlar ne ya? Bu kim oğlum? Bu, bu ne? Bu, ben, ben niye dört yüz lira veriyorum bunu? Bu, bunları görmemek için benim dört yüz lira vermem lazım. Bu ne ya? Bir tane oyun var. Ben yürüyemiyorum mu lan? Ha, ekrana tıklayarak yürümem lazım. Şimdi şuna basacağız. Buradan karakter seçeceğiz. Tung Tung Sahur var. Koyalım bakalım. Benim bu videodan sonra büyük sıkıntılarım oluşacak ya. Susmuyor da susmuyor da. Nasıl sileceğim ben Tung Tung'u ya? Silme tuşu yok mu? Bu Tung Tung'u susturmanın bir yolu yok mu ya? Belki şu saldırır ona.
Boneka Ambalabu.
Bu da başladı.
Boneka Ambalabu.
Bu da başladı. Bir de reklama tıkladım ya. İki tane bir dakikalık reklam mı? Lütfen iptal, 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 iptal. Ne kazandım bari buna tıklayarak?
Boneka Ambalabu. Boneka Ambalabu. Boneka Ambalabu.
Of, şuradan uzaklaşabilir miyim ya? Susmuyorlar.
Boneka.
Abi Tung Tung niye hala kulağımın dibinden geliyor? Ne cinli bir şey bu ya? Sus! Kızdırdım! Kızdırdım! Hayır! Vurma!
Bana. <laughs> Ben niye böyle oyunlar oynamak zorundayım ya?
To dive into the world of Gangs Wars, Pixel Shooter.
Niye hep bu kadın bana oyunlar anlatıyor? Bu kim ya? Ben bunu oynadım oynadım. Oynadım ben bunu. Nereye gitti lan bunlar? Ha ben ölünce gidiyorlar. Tamam kurtuldum. Bir daha brain rot şeylerini spam... Oğlum daha yeni reklam izle.
Step into the vibrant.
Oğlum ne oluyor? Ben ne izliyorum? Bunlar kim? Ne oluyor ya? Benim elimde niye A K Asimov var? Bak bunlar gerçek oyuncular mı lan? Konuşabiliyor muyum ben bununla? Bak yine W A S D yok ya. Tamam basit ya. İzle. Hop. Tamam bu iş bende. Ben buradan nasıl geçeceğim ama? Ben bence burada kalayım, burada zıplayıp zıplayıp. İzle şimdi. Kumaya kumaya. Lütfen beni vurmayın. Lütfen lütfen. Ne oldu? Ne, ne yaptı? Asit mi döktürürsün? Niye öyle öldüm ben? Allah'ım ya, ana menüye bak. <laughs> W A S D vardır inşallah. Bunda galiba daha... Oğlum o, oyunu açamadım yükleme ekranında bile. Tamam şu an oyunumuz ne bizim? Bu ne oğlum, Squid Game'de böyle bir şey yoktu ya. Ben ne yapıyorum? What the fuck? Burası neresi? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Tamam zaten Squid Game oynuyor. Tamam buraya geldik. Ne oldu şimdi? Bir de benim karakterimin niye suratı böyle? Ben Thanos muyum? Oh, fuck, o, o kimdi lan? Niye fare koşuyor oğlum? Ah! Ben fuck this shit. Bana ver reklam. Hiçbir fikrim yok. Benim bu brain... Lan ben hareket ettirmiyor. Ya ben hareket ettirmiyorum ki. Oo. Oo. Reklam izlemek istemedim ama yine de bir reklam verdi. Tamam doğrusu bombalı olan. Tam bunun doğrusunu biliyorum.
Bondino.
Bu yeşil değil.
Bombardiro crocodilo. Liri li lari la.
Tam bu soldaki. Ee, bu ne ya?
Baloni lulilolli.
Böyle bir şey mi var? Tam bu soldakini biliyorum.
Capu capu cappuccino.
Bunu da biliyorum.
Brr pani bananini.
Bu, bunu da biliyorum.
Oi oi oi.
Bu hangisi?
Bobrito bo frigo camelo buffo fardello.
Doğru. E, bu soldaki. La! Ama kazanmış sayıyorum kendim. İzlemeyeceğim. Reklam izlemeyeceğim. Replay. Oğlum ne izlettin ne? Bu ne izlettiğin şeyle bunlar? Aa! Ne oluyor? Molesleniyorum. Ee, bu. Bunu, bunu seçiyorum ben. Ee, voice. Bir dakika ben mi yapacağım sesleri? Nasıl yapacağız? Tra... Tra... A, la, oğlum. A, a, la ben, ben, la ben bir şey diyeyim. Lan ben... E, tung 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 sahur. Oo işe yaradı. Bu ne ama? Knife, cappuccino, kahve, coffee. Oo işe yaradı. Elephant. Le, e, elephant değil o, elephant. Neydi bu ya? Tur Tamam öyleymiş. Portakal. <laughs> Turuncu kaslı portakal adam. Turuncu kaslı portakal adam. Oo işe yaradı. Koca ayaklı ağaç adam. Koca ayaklı ağaç adam. Ağaç adam. Kocaman ayakları var. Burnu da... Oo işe yarıyor. Buzdolabından çıkan deve. Buzdolabından çıkan ayakkabı giyen deve. Çok iyiyim ben bu konuda bence. Ben etimi dövmeye devam edeceğim. Ve onlar reklam isteyeceğim. Bir yere geldim et. Lan, lan, iki dakikada övmedik ya etimizi. Ne bu? Ya bu telifli bir kere bu müzik nasıl kullanabiliyorsun ya? Etimi dövme zamanı. dokuz level oldum. Ah be ucunda kaldı. Ben şu bıçağı denemek istiyorum ya. İnşallah onu denemeden reklam yemem. Hadi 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 hadi. Ah tamam bıçak.
Bu kıyafeti yapmaya çalış. Tamamdır, yapacağım. Ve oynayabilir miyim oyunu reklam yemeden önce? Teşekkürler. Eee... Yok. Ben kendi tarzımda bir şey yapacağım. Bence aynısı oldu. Ben ben birinci olacağıma inanıyorum. Sağdaki dümbeye bak, bir de bana bak. Bak bak nasıl nasıl koydum nasıl koydum bak bak. Gördün mü? Uh! Bu ne, bu kıyafeti yap. Ya oğlum kim uğraşacak onu? Küçük kıza yardım et. Edeyim bakayım. Küçük kıza yardım et. Ne yapıyor kapibara, ne yapıyor kapibara? E tıkladık, ne oldu? Eee sağdaki. Nasıl değil ya? Bana yardım ettin, teşekkürler. Sen gerçek bir meleksin. Teşekkürler. Oo, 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 ne oluyor? Küçük kız mister Beast falan mıymış? Bana niye bu kadar para verdi bu ya? Bence ben yüz puan alacağım var ya bu sefer. Şu sağdaki dümbeye bak, bir de bana bak. Karşılaştırılamaz bile. Yine koydum. Game Lan zaten bunu oğlum. Accept, accept, her şeyi accept, her şeyi kabul ediyorum. Hayır, hayır, reklam istemiyorum. Daha oyuna başlamadım. Hayır, hayır istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Hayır. Oyun oynamak istiyorum sadece. Gangster, Game, Crime, Mafia City, Open World. Oh yeah. Oğlum oyuna gireyim, oyuna gireyim. Oo, köpeğim bile var. Köpeğim niye Fino'ya benziyor benim? Bak yine de bu Lasya'da yok ya. Tamam, şu arabaya binelim. Bin bakalım. Reklam yükleniyor. Bari reklam izleyerek kazandığım ödülümü kullanayım. Ya bak yine telifli müzik koymuşlar. Benim canımı sıkıyor bu oyunlar ya. E bu kadar mı oğlum? Bu nasıl açık dünya? Ne bu, İstanbul mu koymuş bir de? İstanbul'a benziyor bu. Bu kadar mı dünya? Ne oluyor? Arabam nereye gitti? E kaldım mı ben burada? Ya Allah kahretsin gerçekten ya. Konuşan goril mi? Hell yeah. Funny talking. Bu kadar mı? Funny talking mi sadece? Oyun da açılmıyor. Oğlum sen kim? Ne oluyor lan? Bir dakika şimdi ben bununla konuşmak istiyorum. Lan dur bir konuşacağız. Ne yapıyorsun lan?
Kong sana bakıyor ve sadece kafasını sallıyor.
What the fuck? Bir dakika, sen beni anlayabiliyor musun? Maymun herif.
Evet, seni anlıyorum. Sana bakıyorum.
<laughs> Niye bu kadar korkunç bir oyun?
Kong sana bakıyor ve sessizce kafasını sallıyor.
Niye Morgan Freeman gibi konuşuyor bu adam? Ve niye bana baktığını söyleyip duruyor? Nasıl yani bana bakıyorsun derken?
Sana bakıyorum ama konuşamıyorum.
Bana bakıyorsun ve konuşuyorsun da. Nasıl konuşamıyorum? Duyuyorum ben seni.
Sana bakıyorum ama konuşamıyorum, duyuyor musun?
Seni duyuyorum seni dümbük maymun. Kepçe kulaklarını çekip burnuna bir tane kafa atmamak için zor duruyorum.
Sana bakıyorum ama konuşamıyorum, duyuyor musun?
O mal mısın sen acaba? Yani gerçekten soruyorum.
Sana bakıyorum ama konuşamıyorum, duyuyor musun?
Buna bak, buna bak, bak bak buna bak, buna bak.
Sana bakıyorum ama konuşamıyorum.
Hala bana baktığını söylüyor. Sen bir uyusana ya. Sen bir... Sen... Oyunu acilen kapat. Tak kapat şu. Kötü kabadayı adamlar. Lise. Bu oyun inerken ben eski dostumla biraz sohbet etmek istiyorum. Şu ne? Wow! Ben High School Bad Guys Gang'ine katıldım dostum. Reklam yükleniyor mu yazıyor orada, ben mi yanlış görüyorum?
Sir?
O bir dakika, hanımefendiye aparkat çıkarabiliyor muyum bir tane?
Ah, seni mahvedeceğim. Ah, bekle. Oh! Ah! Her yürüdüğümde yeni bir kontrol mü öğren... Ne oldu?
Sir, I don't know who you
Aa, yeni izledim ya. Oh, tamam, ikinci bölüme geçmeyi başardım. Başaramamışım, hala reklam. Derek diye birini dövmem gerekiyormuş. Bakalım nerede? İnşallah kapıdan içeri girdiğim gibi reklam yemem. E bunların ikisi de aynı kişi oğlum. Derek hanginiz lan? Oğlum bunların hepsi aynı kişi. Ne oluyor lan? Oğlum Derek birden fazla kişi mi? Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel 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 gel. Derek benmişim. Ne oldu, yemedi mi lan? He? Hı? Ne, ne yaptı oğlum o bana öyle? Lütfen benimle konuş. Sana değer veriyorum. Seninle konuşmak istiyorum. Lütfen. Lütfen benimle bir kez daha konuş. Lütfen. Benimle sohbet et Kong. Lütfen seninle konuşmak istiyorum.
Sana bakıyorum ama konuşamıyorum.
O zaman ben de fareyle konuşurum. Merhaba fare. Nasılsın?
Ah, okey. Bu çok üzücü. Her şeyin yolunda olur, inan bana.
Ne diyorsun lan sen?
Ah, sen çok kötüsün o. Ama yine de seni seviyorum.
Özür dilerim farecik. Söylediğim her şey için.
Ah, sorun yok, seni seviyorum küçük dostum.
Sen bana küçük dostum mu dedin?
Evet, senin küçük dostumuyum.
Sana dokunacağım küçük fare. Ve bunun hakkında hiçbir şey yapamayacaksın.
Ah, sen çok kuvvetlisin.
Hadi zıpla. Va.